Herkese merhabalar. Bugün Emsan ile birlikte Ramazan bayramına özel soğuk baklava yapıyoruz. Hadi başlayalım. Şerbeti için bir bardak suyla şekerleri karıştırarak kaynatıyorum. Diğer yanda tereyağını eritip üzerindeki köpükleri aldıktan sonra üzerine sıvı yağ ekliyorum. Şerbet iyice kaynadıktan sonra ocaktan alıp üzerine sütü ekliyorum ve bir kenara alıyorum. Emsan'ın döküm perge fırın tepsisini yağlayıp tepsi boyutunda kestiğim hazır baklava yufkalarını iki kat olacak şekilde her katı yağlayarak yirmi kat çıkıyorum. Arasına antep fıstığı ekliyorum ve tekrar aynı şekilde yufkaları yağlayarak yirmi kat daha çıkıyorum. En üst kata kalan yağı gezdirip fırına vermeden önce dilimliyorum ve fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Fırından çıkan baklavaların ilk sıcaklığı gittikten sonra soğuk şerbeti üzerine gezdiriyorum. Buzdolabında en az dört saat dinlendikten sonra üzerine kakao ve çikolata rendesi ekleyip antep fıstığıyla süslüyorum. Ve soğuk baklavamız hazır. Bayramda çayın yanına iyi gider, deneyeceklere afiyet olsun. Kalitesi ve şıklığıyla bildiğimiz Emsan'ın perge fırın tepsisini kullanarak yapmış olduğum soğuk baklavayla bugün de tamamlamış olduk. Şimdiden herkese iyi bayramlar dilerim.